Evet, akciğerden yabancı cisim çıkarılması. Genellikle o yabancı cisimler akciğere solunum yoluyla, yani ağızdan gidiyor. Ne olabilir bunlar? Gıda olabilir. Evet, yani bir şey yerken konuştuğumuzda ani nefeste o yemeye çalıştığımız şeyi akciğerimize kaçırabiliriz. Bu gördüğümüz şeylerden biri ki zeytin çekirdeği bile çıkartmışlığımız var. Bir diğeri, bir dönem daha sık görüyorduk, toplu iğne. Özellikle başörtüsünü bağlamaya çalışırken genellikle hani onu o şekle getirmeye çabalarken o toplu iğne dudaklarımızın arasında tutulur ve ayna karşısında doğru şekle getirirken de nefes alma ihtiyacımız doğar ve nefes aldığımızda o toplu iğneyi o nefes borusunun içine kaçırıveririz. Bu da sık gördüğümüz şeylerden biri. Peki ne yapılıyor? Hala nefes borusunun içinde ise bronkoskopik yöntemle, yani ağızdan nefes borusunun içine bronkoskopla tıbbi diyoruz ya buna. Bunun akciğerde olanına da bronkoskopi diyoruz. Ağızdan nefes borusunun içine girip o toplu iğneyi, o çekirdeği ya da her neyse soluk borusunun içine kaçan onu çıkartmak mümkün. Bazen nefes yoluyla aldığımız şey uzun süre orada kalırsa nefes borusunu delip akciğerin içine de geçebiliyor. Ama maalesef o zaman bronkoskopi yaparak onu çıkartmak mümkün olmuyor. O zamansa daha büyük bir ameliyat gerekiyor. Yani göğüs boşluğunun içine gireceğimiz ve oradaki yabancı cismi tespit edip saptayıp tutup çıkartacağımız bir ameliyat gerekebiliyor.